Olduğum yerde yükseklik korkum var. Güzel bir yer, yay, dağlık, yaylalık. Köyümde ayrılmam.
Nereye uçacak?
Siz söyleyeceksiniz. Şu anda yeterince sıcak değil mi ama?
Olsun, kışın da sıcak orası.
Merhaba. Bir yere seyahat etme hakkınız var. Nereye gitmek isterdiniz? Hadi gelin köprüde bu hafta bu soruya cevap bulalım. Bir yere ücretsiz uçma şansın var. Nereye gidersin? Türkiye'de.
İstanbul.
Neden İstanbul?
Manzarası. Orayı çok seviyorum yani.
İstanbul. Seviyorum. Daha önce gittim, çok beğendim. Tekrar gitmeyi isterdim yani.
Suudi Arabistan. Tamamen kültürü merak ettiğimden ya.
Dubai sıcak olduğu için.
Şu anda yeterince sıcak değil mi ama?
Olsun, kışın da sıcak orası.
Türkiye'de vallahi her yeri çok gezdiğim için Türkiye'de artık hiçbir yer hayalim Dünyada Fransa isterim.
diyorum.
Ne bileyim ben, çok güzel diyorlar oraya. Hiç gitmedim, merak ediyorum.
Falan.
Antalya. Ablam var orada, onun için.
Akraba ziyareti.
Evet.
Peki akraba ziyareti dışında görmek istediğiniz böyle kültürel doğası.
Pamukkale.
Nereye uçacak?
Siz söyleyeceksiniz.
Uçmak istemiyor diyor. Ölümü ne der yok. Ne gereği vardı uçacak? Ya Almanya'ya gitmek isterdim kızım. Seviyem de ondan bir görmek isterdim.
Pakistan'a gitmek isterdim. Avusturya'ya. Çok merak ediyorum gezmeye. Ay bizim akrabamız var da onda.
Nereye uçarsın?
Hiçbir yere. Olduğum yerde yükseklik korkum var. İyi bu.
Abi yükseklik korkunu aştın diyorum. Tamam.
Ha, gitmek isterdim, e, köyüme gitmek isterdim. altı aydan beri burada çalışıyorum. Hiçbir yere gitmedim.
Ama insan başka bir şehir, başka bir...
Yok, başka bir şehre öyle alıntı yok, şeyim yok benim. O yanlış. Yok şurada havas edeyim, şuraya geçeyim de şurada oturayım, yatayım. Yok. Köyümde ayrılmam.
Hangi köy ya, merak ettim valla.
Söylemem ya. Söylesek mi? Ayıp olur şimdi ya.
Niye ayıp olsun?
He? Çarşamba'da Karakaya.
Ha şu tepede olan bir
Ha, güzel bir yer. Yay, dağlık, yaylalık. Turistik kimseye reklam olmasın. Güzel bir yer.
Ne bileyim, Almanya'da yavrum var, oraya gitmek isterim.
İtalya'ya.
Ben de aynı Antalya'ya uçmayı isterim. Denizi çok güzel. Yani hoşuma gidiyor, sıcak.
İsveç'e giderdim. Doğal güzelliktir. Çok merak ediyorum.
Kore. Sevdiğim şeyler orada. Bir de o oradaki insanların yüzü çok güzel. Da çok güzel sokakları, yemek lezzetleri.
Uçmak isterim. Nereye mi? Nereye mi gideyim? <laughs> İstanbul. Evlatlarım var, çocuklarım var orada. İkamet ediyorlar. Almanya'ya giderim. Arkadaşlarım var, çevrem var orada.
Birilerini ziyaret ediyorsun.
<laughs> Evet, ziyaret, gezme, görmek.
Teşekkürler.
Güzel bir şey. Ben de teşekkür ederim.